Kıymetli dostlar, geliniz hep beraber Asr-ı Saadet döneminin Medine'sine bir yolculuk yapalım. Ve o dönemin Medine'sinde Ensar'ın yetiştirdiği 10-12 yaşındaki oyun çağındaki çocuklardan bir ders çıkaralım kendimize. Onlara bakalım, kendimize bakalım ve bir muhasebe yapalım. Seleme İbni Ekva radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte Medine sokaklarında ilerliyorduk. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gözüne birden bir grup çocuk ilişti. Baktı ki o çocuklar o günün hayat sporu olan, zorunluluğu olan atıcılık sporunu yapıyorlar. Atıcılık oynuyorlar. Bir hedef koymuşlar ve o hedefi sırayla vurmaya çalışıyorlar. Bakmış ki iki grup olmuşlar. Biz anlamamız açısından tasvir edelim. Diyelim ki 4 kişi A grubu, 4 kişi B grubu olmuşlar. Atışlarını yapacaklar ve bunun neticesinde kazanan ve kaybeden belli olacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara doğru ilerliyor ve buyuruyorlar ki: selam size ey İsmail'in çocukları. Babanız İsmail de çok güzel bir atıcıydı dedikten sonra bir grubun yanına geçip hadi ben de sizdenim deyip atın bakalım buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tarafını seçtiği grup atışlarını tamamlıyorlar. Ve sıra diğer grup olan, hani tasvir ettik ya, B grubuna sıra geliyor. Değerli dostlar, onlar atış yapmıyorlar. A grubundaki çocuklar hadi atsanız da biz attık, sizi bekliyoruz, görelim neticeyi deseler de onlar atış yapmıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna anlam veremiyor, şaşırıyor. Çocuklar neden atmıyorsunuz diye sorduğunda o çocuklar 10-12 yaşında Ensar'ın yetiştirmiş olduğu ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Medine'ye hicretinden sonra henüz daha 1-2 senedir tanıyan, dikkat buyurun, üzerine basa basa söylüyorum, oyun çağındaki 10-12 yaşındaki çocuklar ne cevap veriyor biliyor musunuz? Ya Resulallah, sen başka bir gruptayken biz sana karşı nasıl atalım? Yani diyorlar ki ya Resulallah, biz oyun için bile olsa sana karşı ok atmayız. Şu 10-12 yaşındaki çocukların Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan hürmetine bakın.
Bizim bugün onun kendisinden, hadisinden, sünnetinden bir haber yetiştirdiğimiz çocukların hallerine bakın kıymetli dostlar. Biz oyun için bile olmuş olsa peygambere karşı aleyhissalatü vesselam ok atmayız diyen Ensar'ın çocuklarına bakın. Bugün hadislerine, sünnetlerine taşlar fırlatılırken, ağza alınmayacak küfürler atılırken sessizce köşesine çekilen Müslümanların, ümmetinin haline bakın kıymetli dostlar. Bizler Medine'den demir yolunu geçirirken Resulullah'ın ruhaniyeti rahatsız olmasın diye demir yoluna keçe döşeten Abdülhamit Han Hazretlerinin torunları değil miyiz? Ne zaman böyle köreldik? Ne zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan hürmetlerimizi, saygımızı ve sevgimizi yitirdik de sadece bu dilimizde ve mevlid kandillerinde kaldı kıymetli dostlar. Bu Ensar'ın 10-12 yaşındaki çocuklarından almamız gereken bir ders yok mu? Hep beraber muhasebe yapmak zorunda değil miyiz?